Hızır Paşa bizi berdar etmeden açılır zindanlar ey dost Paşa'ya gidelim.
Şu alemde hep aşk olsun, hep aşk olsun, hep aşk olsun. O güzel de beni sevsin, gönlümdeki şu taht olsun, gönlümdeki şu taht olsun.
Sağda solda. Bugün bir plan yok. Nereye gittiğimizi de bilmiyoruz açıkçası. Ee, sürekli gelip geçerken gördüğümüz civar köylerin içinden geçip dağlara doğru çıkıyoruz arabayla. Daha önce geldiğimiz bir yer değil. İlk defa geleceğiz. Artık şansımıza, nasibimize neresi varsa, ne varsa onunla karşılaşacağız akşam. Bir yemek yiyeceğiz, bir çay içeceğiz. Eğer ortam güzel olursa çadırları kurar sabahlarız. Sabah ineriz şehre, mesaiye. Eğer birazcık üşürsek yahut rahatsız olursak şehre doğru ineceğiz artık geceye doğru.
Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda
Oraya mı buraya mı?
Ben de onu sormak için durdum.
Sanki şuraya gitsek daha mantıklı.
Bu tarafa mı?
Ha.
Tamam. Ee, şöyle rüzgar şu sol cepheden esiyor. Bir yükseltinin altına girmemiz lazım.
O zaman şu tarafa bakalım.
Ee, bir sallan. Hafif dereye inerse burası rüzgarı keser sanki.
Şuraya gidiyorum.
Tamam. Gelme.
Her sabah kapının zili, açarım. Ben Haziran'ım. Yaşamak, süresiz yaşamak eğilimi belki.
Arasında düzlük. Hani konaklama yapılsa direkt güneş ışığı almaz.
Ha insan bunda, böyle bir yer yok yani.
Tamam.
Bu kadar geliyoruz.
O ateşten uzak tut, bana geliyor şey.
Ha. Ulan ben elim burada bir şey yapmıyorum.
Ya bana geliyor da ondan gözüm yaş.
Bugün menüde e, Kaso Spesyal var. E, eksik olmasın. E, öğleden sonra aradım Kasım'ı. Ne yapacağız akşam diye. E, o da gönlümüzün götürdüğü yere gidelim dedi. E, yani iyi bir yere mi geldik bilmiyorum. Gönül bazen <laughs> iyi rehberlik yapmayabiliyor.
As Orada şöyle bir şey var aslında felsefe olarak. Yani e, aslında hep güzel yere götürüyor da o mekanla ilişki kurma biçiminle alakalı bir şey.
Heh. Anladım.
Aslında şu anda burada bulunduğumuz yer çok böyle aman aman bir yer değil. Ama ağaçların birbiriyle olan ilişkisi beni etkiledi açıkçası. Sinek sıkıntısı olmasa burası mükemmel bir yer kamp için.
Eyvallah. Ee,
Yavuz, bu arada bir şey soracağım. Sen bıçağı yeni almışsın galiba. Ben ilk defa görüyorum.
bunu evet, bunun ilk kampı.
Hı hı.
Ee, daha önce paylaşmıştım bir bıçak yaptırdığımı. Ee, sağ olsun Fatih Usta bize bir bıçak yaptı. Ee, tanıtalım bunu da. Şu şekilde e, Bushcraft geyik boynuzu parlatılmış. E, tek parça yazmış. E, Bursa'nın, Türkiye'nin en iyi bıçak ustalarından e, Fatih Güven imzalı. E, çok hoş sanatsal bir şey oldu.
Bakayım. Şu demiri tek parça değil mi?
Tabii.
Şurada.
Tabii.
Bıçakta e, sen de bilirsin ki en önemli şey o.
Aha.
Yani çünkü o iki parçalı e, yapılan bıçaklarda genelde kırılma ya da esneme oluyor.
Esneme, oynama oluyor.
Ee, o anlamda güzel bir bıçak. Özellikle ben şeyini çok beğendim. Sap kısmı var ya.
Kabzeyi.
Ben çocukluğumda e, biz tabii köyde büyüdük. Ufak benim daha bunun ufağı böyle e, boynuzdan yapılmış bir bıçağım vardı. Onu hatırlattı bana, böyle güzel bir anı oldu ya.
Eyvallah.
Güle güle kullan. Umarım e, güzel kamplar yaparsın bu bıçakla.
Eyvallah. Sağ olasın. Yani kaptırmadan <laughs> kim, kimse çökmesin diye üstüne ismimi de yazdırdım.
Şeyle ilgili de
Yavuz Selim Sürer diye. <laughs>
<laughs> en önemli şey o.
Yani hediye demek için böyle yaptırdım aslında. Ee, Ahmet Karaca'nın da e, bu bıçaktaki katkısı e, az değil. Sağ olsun, eksik olmasın. Beni Fatih abiyle tanıştırdı.
e, katkı sağladı.
Şimdi bugün yemek yapma sırası bende biliyorsun.
Evet.
Ee, daha önce senin sıranda <laughs> başımıza <laughs> talihsiz bir durum geldi.
<laughs> Onu hatırlatma.
O, onu, bugün e, tek korkum şey, yani o lanetin hala peşimizde olması, <laughs> aynı sorunu tekrar yaşıyor oluşumuz. Ee, ama şunu söyleyeyim ben, e, o günkü e, Kıvanç'ı da analım buradan.
Yani e,
E, Kıvanç üçümüz çok güzel vakit geçirdik.
evet.
E, bugün onun yerine Çağatay'ı e, konsülde ettik buraya. Umarım güzel bir e, muhabbet geçiririz bu akşam.
Valla benim olduğum yerde açlık olursa sıkıntı çıkar.
Yok, onu halledeceğiz. Onu halledeceğiz.
He, bilmiyorum yani. Daha önce bir facia yaşanmış burada.
Peripel ya, Yavuz önlem olsun diye Peripella'yı yanında getirmiş. <laughs>
Yani e, şimdi şeyde e, güveçte içini görme şansımız olmadığından dolayı yanarken çok fark etmedik ama <laughs> kavurmada müdahale edebiliriz herhalde.
Bu, burada herhalde müdahale ederiz diye düşünüyorum.
İnşallah öyle umuyoruz.
Ee, ben şimdi yapımına geçeceğim.
E,
Ee, sen de doğramaya devam et dostum.
tamam. E, bu soğanları daha doğramamı ister misin?
Yok, ona çok doğra.
Bu ayar iyi mi?
Ha?
Şöyle bir ayar çekeyim bir daha.
İkiye böl istersen onu, senin dediğin gibi.
Ha tamam. Tamam.
Çabuk şey olması açısından.
Çay için mi yapıyorsun orayı Kasım?
Yok, şey için. Eti burada yapacağım.
Neden?
Orada yakabiliriz. Çok fazla şey var, köz var.
Allah Allah.
Bana öyle geldi, bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Yani e, birazdan geçer sanki o közün etkisi ama.
Ya olmadı burada, oradan buraya altına taşırım ben.
Hı. Tamam.
Ya da bunu çay için kullanabiliriz yani. Ben bir yakayım. Duruma göre bakarız hangisine kullanacağımız. Olmaz mı?
Olur abi.
Gerçi taşa gerek yok. O demiri şey için de kullanabiliriz ya. Demliği burada şey yaparız. Ya bize.
E sen müziği mi kapadın?
Telefonu kapattım.
Hı.
Telefondaki müziği kapattım.
Neyden çalıyorsun? Spotify'dan mı?
Spotify'dan.
Ne parolan ne?
yirmi kırk beş yirmi.
Biberleri de jülyen mi istiyorsun ortak?
He. Olur.
Ben senin yerinde olsam videolarımın çoğunda reggae kullanırım hacı.
O ne abi?
Reggae diye bir müzik var. Jamaika'da doğuş yeri orası. Felsefesi kalp atışına, bütün ritimleri kalp atışına uygun yani.
Yani onun telifsiz olanını bulmak mümkün mü acaba? Bu YouTube'da böyle bir şey varmış.
Telif. Ha?
Bu YouTube'da kullandığı müziklerin telifsiz olması gerekiyormuş.
Öyle bir şey mi var?
Aha. Yani iki birkaç defa şikayet edildiğinde sayfan sorgusuz kapatılıyormuş.
Ha. Onu bilmiyorum. Ona bir şey diyemem.
O telif şeylerini ama paylaşıyorlar altta. Hep görüyorum. Onları ödeme mi yapıyorlar bunun için yoksa orada paylaşmaları yetiyor mu?
Vallahi onu bil onu bilmiyorum ki.
Mesela şeyde videonun altında kullanılan müziklerin hani o şey hangi firma çıkarmış, hangi sanatçı yazmış filan onunla ilgili bilgiler yazıyor.
Yani onları paylaşmak yeterli oluyor mu acaba?
İşte bilmiyorum ama hani dikkatimi çekiyor videoda kullanılan müziklerle ilgili. Hani öyle bir şey ödeme yapmadan sadece onu oraya koyarak oluyorsa kullanabilirsin her türlü müziği o zaman.
Anladım. Eğer öyleyse sıkıntı yok.
Siz ne düşünüyorsunuz? Ben eti burada pişirme taraftarıyım ama.
Ben saç kavurmadan pek anlamam. Sen ne diyorsan o abi.
Usta sensin.
Hacı çünkü çok çevireceğiz, şey yapacağız. O yüzden orada ateşe yaklaşmak da sıkıntı.
Tamam.
Evet, büyük bir şey lazım ona yani tahta uzun bir şey lazım.
Ben şimdi ağaçtan yaparım size bir tane tahta. Çevirmek için.
Ya şeyi kullanıyorum ben ona da. Nereye koydum onu ben?
Ha, anladım.
Buradaki ağaçların çok değişik bir özelliği var. Elinde kalıyor. Yamak. Evet.
Yamak demeyeydin Yiğit.
Yarabbim. Yok, onun şeyi açık ya.
Gece de kalmayız zaten.
Saçma sapan bir şekilde şeyi unutmuşuz.
Kullan abi.
Kalmayacaksak hepsini kullanacağım.
Kullan.
O demli.
Şeyimiz bu. Her sene yapacaksın patlıcanlı sen.
Evet.
Oğlum bu, ha o. Onu onun gibilerden iki üç tane ver bana.
Onun gibilerden derken başkanım.
Değildir. Bilemiyoruz ki.
Nereye gittin?
Kıran Yaylası.
Ha evet.
Aslında
Kalabalık mıydı?
yirmi kişi falandık hacı.
Şey, evet.
Şu domatesleri ver bana ya.
Hemen geliyor.
Kırmızı renkli karıncalar vardı ya. Fena ısırıyor onlar ha.
Onlar fena fena.
Sivriler de göz açtırmıyor maşallah ya.
Hı?
Sivriler de göz açtırmıyor maşallah.
Yuh be, yuh be.
Tamam.
Şöyle çekeyim. Sana video çek. Yavuz ne fark eder Allah aşkına ya?
Keder ya Yavuz abi.
Cebine bak. Yemek memek de kalmasın.
O benim mi?
Herhalde senin.
<laughs> Su biterse bir daha su bulamayız.
Gidecek, gitmeden gidecek ya.
Ben biraz ama... Ya canıma okudular lan.
Abi nasıl oldu lan?
Şu.
Hiç acıması yok ya. Zalim.
Hı.
Çatı Hocam senden istediğim buydu.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ağaç mı kestin Yavuz abi, ne ettin?
Ha. Ha. Ağaç ve ateş büyük olmadığı zaman ben kendimi çok iyi hissetmiyorum. Böyle daha güvende hissediyorum.
Ne kadar büyük bir ateş o kadar büyük bir aidiyet mi diyorsun peki burada?
Aidiyetten ziyade güven. Yani ateş aydınlatıyor, ısı veriyor, koruyor, kolluyor, işaret verebilirsin. Ateşle bir arkadaş bir sağa sola gitse ateş üzerinden tekrar burayı bulabilir. Eşi dostu çağırdığımızda daha kolay bulabiliyorlar burayı. Ee, ve çayımızı sıcak tutuyor. Hepsinden önemlisi.
Evet, çayımız da şurada gördüğünüz gibi. Bu ufak briefing için teşekkür ederiz Yavuz Bey.
Teşekkür ediyorum. Ortak başa dönsene.
Çabuk ol. Şey çabuk oku, küfür etmemek için tutuyoruz kendimizi.
Başa dön.
Saldırı altındayız.
En son şiiri de bir misafirler var diye şey yaptım. Bir daha al abi başa. Evet isyan. Demirden sağanaklar altında uyur sevdiğim. Göğsünde hazin ayak izleri eski. Devam devam devam, ben onu keserim. Evet isyan. Bir saniye uçak modunu alayım.
Yavuz abi geleceğimi karartıyorsun şu an, biliyorsun değil mi? Ama bir şiir için, bir şiir için şey yaparım, ben onu kopartırım.
Başa dönsene. Evet isyan. Demirden sağanaklar altında uyur sevdiğim. Göğsünde hazin ayak izleri eski şubatların. Onu yaralıyor, yaralar...
Ben mi güldürdüm?
Devam ediyorum. Onu yaralar kıpırdatıyor ve o sertelmektedir yaralardan. Kasıklarına boşalmaktadır nal sesleri. Saçları bukleli bir çocuğu öperek uyandıran, içimize güneşler bırakan nal sesleri. Keserle yontulmuş bir ağzı var sabahın. Varınca bayrakları, marşları duyuyorum. Başım çılgınca sarsılan dallarla uğraşıyor. Durup dineliyorum bütün taframla, bütün taframla, bütün yumruklarım, bütün hantal yüreklerin olduğu orada. Kesik kolları var aşkın, döl ve inat barındıran. Hırpani bir okşayışla akşam yanaşınca çocuklara ben kara kavruk yüzümün arkasında kırbaçlayarak büyüttüğüm ağrıyı bırakıyorum. Bana ne çerçilerden, çerilerden, kullardan, halksa kal'am, onu kal'a kılan benim. Boşanır damarlarıma yılların kahraman gürültüsü. Çünkü kavganın göbeğidir benim yerim.
Ay vurunca çatlatır göğsümdeki mahşeri. Çünkü kavganın göbeğidir benim yerim. Canlarım, kollarında parti pazubentleri, dik başlar, erkekler haykırışlarla göndere. En yukarılara çekiyorlar. En yukarılara, çatlayacak kadar ak- aşki yüreklerini. Yıllardır çocuk başları akıyor yamacımızdan. Yıllardır balçıklı bir hayvan çeperlerimizde. Kentlimiz cebinde cinayet fotoğraflarıyla sofraya oturuyor. Köylü biraz sessizlik, ne tuhaf bir kelime. Asfalt yakıyor genzimi. Asfalt adamlarını topluyor aramızdan. Yıkılıp bir boran içinde toplayarak. Asfalt adamlarını topluyor aramızdan. Yıkılıp omuzdaşlarının seslerine, yıkılıp bir boran içinde toplayarak çiçeklerimi. Ben merdi meydan, yani toprağın ve kanın gürzü, güllerin bin yıllık mezarı bendedir. Yukarıdan bakarım efendilerin pusatlarına. İnsanların bütün sabahlarını merak ederim. Gök hırpalanmaktadır merakımdan. Itır kokan benim yumruklarımdır. Benim kavgamdır o aşk diye tanınan. Alanlara, çok bilenmiş yüreğim alanlara. Vurulsun kösleri şu gavur sevdamızın. Vursun isyanın bacısı olan karnım karanlığa. Zülküf de vursun. Yüzüne ay kırıkları çarpıp uyansın sevdiğim. Bir saniye bekle. Başlayabiliriz.
Sen miydin o? Yalnızlığın mıydı yoksa? Kör karanlıklarda açardık paslı gözlerimizi. Dilimizde akşamdan kalma bir küfür. Salonlar, piyasalar, sanat sevicileri. Derdim günüm insan arasına çıkarmaktı seni. Yakanda bir amonyak çiçeği, yalnızlığım benim, sidikli kontesim. Ne kadar rezil olursak o kadar iyi. Kumkapı meyhanelerine dadandık. Önümüzde altın baş, altın zincir, fasulye plakisi. Ardımızda görevliler, ekipler, Hızır Paşalar. Sabahlarda, sabahları açıklarda bulurlardı leşimi. Öyle sıcaktı ki çöpçülerin elleri. Çöpçülerin elleriyle okşardım seni. Yalnızlığım benim, süpürge saçtım. Ne kadar kötü kokarsak o kadar iyi. Baktım gökte bir kırmızı uçak. Bol çelik, bol yıldız, bol insan. Bir gece sevgi duvarını açtık. Düştüğüm yer öyle açık seçik ki başucumda bir sen varsın bir de evren. Saymıyorum ölüp ölüp dirilttiklerimi. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi.
Yüreğine sağlık.
Eyvallah.
Çay güzel olmuş bu arada.
Yani kamplaşmaya, kutuplaşmaya, çatışmaya mahal vermeden.
Ya doğada şöyle bir şey vardır. Bütün canlılar gelecek nesiller için bir şey ortaya koyar.
Evet.
Ee, ve her şey gelecek neslin daha iyi e, yaşayabilmesi ve daha güzel şartlarda e, olması için yapılır. Maalesef şu anda günümüz Türkiye'sinde herkes sadece kendisini düşünüyor. Gelecek nesillerle ilgili en ufak bir şeyi olan yok yani.
Ya ama şimdi e, sorun değil.
Hava karardığı için buraları almıyor kamera da. Sadece alıyor.
Sorun değil ya, biz konuşuyoruz.
Ben bir şey demek istiyorum.
Aha.
Şimdi daha önce bu ülke çok büyük, bu topraklar diyeyim, büyük krizler gördü, işgal gördü, savaşlar gördü.
Evet.
Ve o yokluklar içerisinde bile insanlar kalkıp yine mücadeleye giriştiler. Neden giriştiler biliyor musun? Çünkü aynı Kasım'ın dediği gibi gelecek nesiller için, onların daha iyi bir şekilde yaşayabilmesi için bu.
Evet.